Arkadaşlar bugün size cidden aşırı iyi bir mod göstereceğim. O eşya modu kadar iyi bir silah modu göstereceğim. Arkamı dönüyorum. Ve gördüğünüz gibi her şey yıkılmış. Şaka şaka. Arkadaşlar şimdi bu çim bloğuna basın ve gördüğünüz gibi aşırı fazla şey var arkadaşlar. Bazukadan başlayalım. Kar doksan sekiz. Sonra uzaylı teknoloji silahları da alalım. Şunlar da çok iyi. Şu asa da iyi. Şu öncelikle her yeri yıkıyor. Bunu kullanırken dikkatli olun. Mermi mi yok? Gördüğünüz gibi bu da taramalı gibi. Bu zaten. Bu da şey size. Bakın bu da uzaylı teknoloji. Arkadaşlar bu aşırı iyi. Ana yanlışlıkla yaptım. Patlamadı bir yer. Buna basılı tutunca arkadaşlar bu daha da iyi. Basılı tutun gitsin. Basılı tutun gelsin. Cidden çok iyi. Bu bir işe yaramıyor. Ama çok güzel özellikler veriyor size. Öbür silahlarımıza bakalım. Lan. Bu kalsın, ben bunu oynamayı seviyorum. Bunları hala anlayamadım. Galiba araba yapmak için araba da var ama kullanamadım. Silahları boş verin. Hadi bir tane daha silah göstereyim. Sonra bakın burada deli deli şeyler var. Dur. Bu çok iyi ya. Bunu sizinle özel deneyeceğim. Demekten vazgeçtim. Bakın araba bilinmiyor galiba ama çok iyi. Anahtarı yok. İzlediğim arkadaşımız da göstermemiş. Büyük ihtimal güncellenmiş mod. Bakın böyle deli deli şeyler çıkıyor. Of bu kurt çok iyi ya. <clears throat> Gözleri falan aşırı iyi. Şu zaten var ya bu golem. Üf, çok garip. Bu düşman. Bakayım golem bunu saldırıyor mu? He, saldırıyor galiba. İyi, saldırmadı. Köpek saldırıyor mu? Sen şerefsiz köpeğe saldırdın. Allah belanı versin. Ne oluyor lan? Nereye çıkıyor? Öl. Lan ne oluyor buna? Bir haller oldu. Siz de köpeğin ölmesine izin verdiniz. Allah belanızı versin.
Allah. Arkadaşlar bunlar ölmüyor valla, bunları koyayım demeyin. Ha dur, drone'u göstereyim. Drone da bir şey yapmıyor. Drone chip diye bir şey var ya. Onu koymayı denedim ama koyamadım. Modumuz bu kadar da aşırı iyi bir mod. Daha göstermediğim tonlarca şey var. Bakın birkaç silah daha deneyelim hatta. Ben bunu çok merak ediyorum. Boynu bükük silah. Çok iyi mod ya. Oğlum ne oluyor lan? Kim aldı onu? Mermi yok. Mermi yok. Mermi yok. Bu arada bunları kodla da alabiliyorsunuz. Funç diyor yazarak. Sokakta vallahi bir çöpler alıyor. İnsanlar bir yerler oluyor da ne oluyor anasını satayım. Funç diyor. Bunları yazıp geleyim, belki bunlardan mermi gelmeden böyle bir şey de diyeyim. Bakın. Aşırı iyi bir şeyimiz var. İsmi nedir? Tıraş makinesi. Şaka şaka. Testere. Ve silahları, mermileri yine almayı deneyeyim. Göstereyim. Olmadı. Bunu yazarsınız. Özel teknoloji silahlar gelir. Bunu yazarsınız silahlar. Al yazarsanız hepsi gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun. bir, iki, mermiler yok. Bir dakika dur, yine yazayım. Arkadaşlar ben Guns yazmamıştım. Guns yazan bakın mermiler gel. Ha, bunu yeni görüyorum. E bir dakika. Beni bu şerefsizler öldürdü. Bir, iki. Arkadaşlar hatta kalmadı. O şeyi kırdım. İçinden mermi falan çıkmadı. Oyun biraz kastı lan öldüm diye. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Bence aşırı iyi bir mod. Videolar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek